Kurtar. Hadi. Kurtar.
Let's.
Kurtar. Kurtar. Go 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 go.
Ready, ready, let's, Cibila.
Yes.
Ali de ki seni çok seviyorum de.
Let's.
Seni çok seviyorum de Ali.
I love you Cibila.
Yes.
Let's, yes.
Aa! Aa! Kurtar, kurtar. Oğlum işte bu kadar basit. Kurtar.
Kurtar, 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 kurtar,
Kurtar.
Bismillah.
kurtar, kurtar.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillah, kurtar.
<laughs> Kurtar. Bismillah diyor.
Yes.
Yes, go, go.
Let's, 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 let's. Cibila, Cibila, Cibila.
Bismillah. Bismillah. <laughs> Ali tarihi bir yayın ha, ben sana söyleyeyim.
Abi cidden buraları arkadaşlar kesitleri çıkarın.
Yes.
Bak yemin ederim bak tarihi yayın. Tarihi yayın. Kurtar her türlü.
Yes. Ali, I love you.